Kim geldi?
Köpekle. Kaç. Baban geliyor, kaç. Kaç, görmesin seni burada, kaç. Saklan oraya. Koş. Vallahi geliyor baban. Şükran mı, tamam gitti gitti gel. Gel. Gitti gel.
Ya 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 yalan söyleme bak.
Bak gitti vallahi gitti gel.
Ya yalan söyleme, bunun yüzü yüzü yüzüne çalarım bak.
Gel buraya gel, gitti. Gene gelecek bak hadi. <laughs> Ya. Koş, baban gelmeden eve git çabuk. Çabuk evine git, baban seni evde görmezse çimter vallahi seni.
Sözü söyleme, söz söyleme.
Söylemeyeceğim ama sen de çabuk git bak, baban evde vallahi döver.
Tamam tamam. Bu kapı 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 kapı.
Anam koş. Koş.
Oradan gelin.
<laughs> Koş.
Allah. Baba baba babam geli babam. Geli babam beni dö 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 dövecek.
Koş hadi.
Yılamasa.
<laughs> Yoktur yoktur. Anam düş.
Nana nasıl gideceğim ben buradan?
<laughs> Sen niye zaten buraya girdin?
O, oradan babam geliyor.
Evin içine saklardım ben seni akıllı. Gel gel tamam gel buradan git. Bak. Kız in aşağı in. Şimdi oradan gelecek baban. Diyecek orada nasıl tırmanıyorsun sen diyecek, kızacak.
Düşeceğim şimdi.
İn aşağı.
Burada dur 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 sus.
Gitti gari gitti gel.
Bu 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 buralarda yılan varsa.
Gel çabuk çabuk koş. İn aşağı.
Ay ka, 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 kalbim çıkacak.
<laughs>
Be, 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 beynim zıngıl zıngıldadı. Düşersem.
Senin baban kızıyor mu dışarı çıkmana?
Ta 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 tabii.
Neden kızıyor?
Tabii tabii babam kızı bana.
Niye?
Ay korktum. O ne?
İnek.
Bu ne kız?
İnek inek.
Ana nasıl bakıyor gördün mü?
<laughs> Gördüm, gel hadi. Çabuk koş bak, baban gitmiş cenaze evine.
Ta tamam. Çekil önüm yani.
<laughs>
Bu, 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 buralar döküldü. Kim o kız?
Sana çağırıyorlar.
Ki kim?
<laughs>
Çek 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 çek. Ne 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 ne?